Evet arkadaşlar, şimdi ben size şu bilekliği yapacağım. Bu bileklik için malzemelerim: tığımız, aparatımız ve tabii ki de lastiklerimiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu ara aparatımıza şu şekilde ben karışık renklisini yapacağım. sekiz şeklinde şu şekilde lastiğimizi yerleştiriyoruz. Sonrasında bir lastik daha alıyoruz. Ve bir lastik daha alıp <clears throat> şu şekilde olmak üzere alttaki lastiği üste çekiyoruz. Şimdi bir lastik daha alıp asıl işlem şimdi başlıyor. Bir lastik daha alıp bu sol taraftaki tarafın şu şekilde ortasındaki benim koyduğum yani yeşil lastiği alıp yukarı çıkarmak ve diğer tarafında en alttaki lastiğini yukarı çıkarmak. <clears throat> Şimdi tekrar bir lastik alıyoruz ve bunu da şu şekilde yerleştiriyoruz. Bu kez bu tarafta biraz önce yeşillik koyduğumuz yerin karşı tarafındakini, şuradakini alta ve buradakini de yani beyazı da üste koyuyoruz. Sonrasında yine bir, yine bir lastik alıyoruz ve bu kez buradakini alıp ortadakini de yukarı yerleştiriyoruz. Ve her seferinde böyle yapacağız. Evet arkadaşlar, bilekliğimiz oluşmaya başladı. Bunda biraz fazla belli olmayacak çünkü karışık renkli. Hani bunun kadar belli olmayacak ama yine de elimde az lastik olduğu için karışık kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bilekliğim <clears throat> olmaya devam ediyor şu şekilde. Göreceksiniz bitirince. Arkadaşlar ben bunu yine size belki anlamamış olanlar olabilir. O yüzden tekrar yapacağım. Şimdi bir lastik alıyoruz. Ve Bunu alıp bu üste koyuyoruz ve diğer tarafında ortadakini bakın lastiğini alıp yukarı çıkarıyoruz. Bu kadar basit bir şey. Evet arkadaşlar, benim bilekliğimin boyutu bitti şu anda. Şimdi size bunun nasıl kapatılacağını göstereceğim. Son şeyimi de aldım. Şimdi alttakileri teker teker üste çıkarıyoruz ve şu şekilde oluyor. Bakın. Burada sadece iki tane lastik kalıyor. Bir, iki. Şimdi bu buradan bu lastiği çıkardım ve buraya taktım tek bir kolun üstünde. Şimdi de bunu, bu tığı buradan geçirdim ve buradan da çıkardım. Şimdi bir S clips aldım. Bunu da şu şekilde takıp buraya benim diğer ucum, ucuma taktım. Ve bakın şu şekilde oldu. Bir de şunu da takayım. Yani bence bu e, yeni yaptığım değil de diğeri daha güzel. Çünkü iki rengi vardı ama bu da daha değişik, daha renkli oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. E, beğendiyseniz yorum bırakın ve kana- kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.